Merhaba Paşada nokta com takipçileri. Mustafa Kemal Paşa'da bulunan bir otelin kalorifer dairesinde bir patlama gerçekleşti. Sabah sıfır altı otuz sularında kalorifer kazanının patladığı bilgisine ulaştık. Herhangi bir yaralanma ya da can kaybı yok ama çevredeki araçlar ve evler büyük hasar gördüler. Şu an görmüş olduğunuz evin camları tamamen patlamadan sonra kırıldı. Yine görüyorsunuz park halindeki bir araçta büyük hasar var. Otelin hamam bölümündeki alan tamamen kullanılmaz hale geldi. Yine aynı şekilde Türk Kızılay'ın olduğu bina da kullanılmaz halde. Belirtmiş olduğum gibi olayda herhangi bir yaralanma ya da can kaybı bulunmuyor.
Hemen hemen o yanda binalar sallanmış.
Siz duydunuz mu sesi? Nasıldı?
Çok şiddetli patlama oldu. Bomba gibi oldu işte.
Bomba gibi, çok şiddetli.
Sonra bizim evin camları düştü.
Camlar gitti. Başka hasar var mı?
Her taraf toz oldu işte abi.
Geçmiş olsun.
Vallahi benden röportaj yok.
Öteki taraf.
Evet.
Evin içinde oturup çok şey. Sırası güzel.